AI ajanı yani AI agent. Bu kelime son zamanlarda her yerde. Herkes AI ajanlarından bahsediyor. Ama bu konuyu araştırmaya kalktığımızda ya çok teknik açıklamalarla karşılaşıyoruz ya da her şeyi yapar, sen arkana yaslan, hiçbir şeye gerek yok gibi vaatlerle dolu içerikler. Peki tam olarak bu ajan, AI ajanı nedir? Evet, birinci seviyemiz büyük dil modelleri. LLM yani Large Language Model. Muhtemelen ChatGPT, Gemini ya da Claude gibi araçları denemişsinizdir ya da duymuşsunuzdur. Bunlar büyük dil modelleri. Kısaca Large Language Model diye geçiyor. Temel işlevleri nedir? Yazı üretmek, yazıları düzenlemek. Çok basitçe böyle. Nasıl düşünebiliriz? Ben bir koçluk hizmeti veren, serbest çalışan biri olarak şöyle yazıyorum. Yeni müşterime gönderilebilecek tanıtım e-maili hazırlar mısın? Model hemen eğitim aldığı verilerle yola çıkarak güzel bir e-mail metni hazırlıyor. Ama sonra şöyle bir soru soruyorum. Bu hafta hangi günlerim boş? İşte tam o zaman model buna cevap veremiyor. Çünkü takvime erişim yok. İşte bu çok kritik bir fark. Yani LLM'ler sizin kişisel bilgilerinize erişemezler. Siz tabii bağlamadığınız sürece. İşte seviye 2'de AI iş akışlarından bahsedebiliriz. Workflow diye geçiyor. Şimdi işin daha sistemli ve daha bağlı halde geldiği noktadayız. Örnek üzerinden gidelim. Ben ChatGPT'ye Google takvimine bağladım diyelim. Yani artık bazı verileri dışarıdan çekebiliyor. İşte bu sefer şöyle soruyorum. Salı günü saat 14'te bir görüşme planlayabilir miyim? Ve ChatGPT şöyle cevap veriyor. Salı günü saat 14 boş görünüyor. Randevu oluşturabilirsin. Çünkü artık ChatGPT benim takvimime bağlantılı, oradan bilgileri çekebiliyor. Ama hemen ardından şöyle soruyorum. O saat için uygun bir Zoom toplantısı bağlantısı oluşturabilir ve müşteriye e-posta gönderebilir misin? İşte burada yine duruyor. Çünkü Zoom hesabıma veya e-mail gönderme yetkisine sahip değil. Burada iş akışları devreye giriyor. İşte burada seviye 3'te AI ajanı devreye giriyor. Geldik işin en heyecanlı kısmına. Ben sadece şunu söylüyorum. Yeni gelen randevu taleplerini takvime uygun yerleştir, Zoom linki oluştur ve onay e-mail postası gönder. Ve yapay zeka ajanı gelen talepleri analiz ediyor, uygun zaman aralığını belirliyor, Zoom gibi benzer bağlantıları otomatik oluşturuyor, hazır e-mail şablonları kişiselleştiriyor, mail gönderiyor, geri dönüş olursa da tekrar süreci elden geçiriyor.